Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız acaba?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ee, doksan dokuz depreminden bu yana yirmi beş yıl geçti bildiğiniz gibi.
Geçti, evet.
Ee, sizce şu an İstanbul büyük bir depreme hazır mı acaba?
Valla ben şöyle söylüyorum. İstanbul'da yıkıcı deprem olmayacak. Allah'ın izniyle olmayacak. Korkutacak. Rabbimiz korkutacak. Sallayacak. Kendinize gelin diyecek ama yıkmayacak. Ben buna inanıyorum. Çünkü her gün Kur'an okuyorum sırtımda. Biz ilime baş, canımız kurban olsun. İlim adamıyız. İlime saygım sonsuz. Asla ilimi reddetmem ama bu Allah'ın işi. Kim gelsinler konuşalım. Kur'an'ın elli yerinde geçiyor. on dokuz mucizesi olan Rabbimizin imzası Kur'an'da. Onun için ben Kur'an'a inanıyorum ki Rabbimiz İstanbul'u yıkmayacak. Çünkü her sabah sekiz milyon insan secde ediyor, yalvarıyor Rabbimize. İstanbul büyük şehir. Ya Allah rahmet edecek ya, korkmayın. Yani ben dinci minci de değilim ha. Çok uygar bir medeni Müslümanım. Allah'ın izniyle İstanbul yıkmayacak. Sallayacak bak, birkaç kere daha sallar. Onun için rahat olsun insanlar.
Hı. Peki altı Şubat'ta e, bildiğiniz gibi birçok yer yıkıldı.
Evet.
E, altı Şubat'taki önlemler sizce yeterli miydi?
altı Şubat şey diyor, Hatay diyorsunuz.
Hatay, Antep, Diyarbakır.
İşte oraya Allah'ım irade etti. Onlara çok uyardı. Etti ama onlar bilmiyorum. Tabii yine Rabbimiz bilir. Orası belki hak etti desem günah olur. Bilmiyorum. Çünkü çok itikat yoktu orada ya. Yanlış anlamasın oranın halkı da. Beni affetsin. Hiç yani tamamen
Allah'a güvenmedikleri için mi yık- yıkıldı diyorsunuz?
bence bence yani birazcık e, öfkelendirdiler Rabbimizi. Çoktan beri mesela. Şimdi başkaları beni dinlerse bu kafayı yemiştir. Ama asla öyle bir şey değil. O diyenler kafayı yiyor. Çünkü Allah öyle irade etti onlara. Onların çoğu şehit bence.
Peki,
Kesinlikle şehit yani. Hepsi ölmüş değil. Ölürken de çok kolay öldüler.
peki Japonya'da deprem olunca e, raylı sistem olduğundan dolayı bir apartman bile yıkılmıyor.
Ama tsunamiler var bakın.
E, Türkiye'de Türkiye'de yıkılıyor. Siz bu konuyla ilgili fikrinizi alabilir miyiz?
Ama bak bu orada da yıkıyor Allah. Öyle bir tsunami veriyor ki onların o yaptık yani Allah irade ederse o istedikleri kadar yapsın, öldürecekler öldürüyor. Hiç kimse bunu kıvırmasın. Yani orada da başka rüzgarlarla ne biçim kıyamet kopartıyor görüyoruz ya artık dünyayı. Onun için öyle yani korkmasın insanlar ya. Korkmasın. Yarın bana gelsek bir vay öleceksin başımın üstüne ya. Yeter ki kolay öleyim. Yani sıkılacak bir şey yok, korkmasınlar.
Peki şu an e, bildiğiniz gibi birçok toplanma alanı e, A V M şekline çevrildi.
O, o sıkıntı, o işte çok az, çok az.
E, altı Şubat'ta da evet
Yani evameler yapıldı bilmem o çok kötü. Ondan yani müjde bir müjderibiz. Ben de bir vatandaş olarak çok sıkıntılıyım. Hakikaten böyle Ümraniye'nin bu alanlar gibi olması lazım aslında. İnsan öyle bir durumda.
sığınma alanı mı istiyorsunuz siz?
Ha.
Ya daha çok sığınma alanı mı olsun diyorsunuz?
Tabii ki sığınma alanları gerekir yani. Çünkü çok şey yapıldı. Yeniden yerler temin edilmeli. İnsanlar bir böyle durumlarda çünkü yıkılmayacağını bilemez ki insan. Korkuyu dışarı atıyor canını. Toplanıyorlar bir yerlere. O öyle çok zor durumda kalıyorlar. Öyle bir yerler talep ederiz devletimizden.
Yetkililere güveniyor musunuz peki bu konuda? AFAD'a ve diğer yetkililere.
Şimdi siyasete girer içeri de şimdi ne yapayım, yaptıkları da çok, yaptıkları zararlar da çok. Hangisiyle mukayese edelim? Onu da <laughs> Allah bilir yani hangisi daha fazla, iyiliği mi kötülüğü mü?
Ben orada siyaset yapmak istemiyorum.
Peki sizce neler yapıl yapı
Ama İmam, İmamoğlu güzel çalışıyor adam. O, o güzel çalıştı ama adam içeri girdi. O da ayrı bir konu. Yani siyaset yapmak istemem. Görüşlerim bu. Yeter mi?
e, neler yapılabilir sizce?
Ee, ya bir kere bir kere yani bir değişim lazım.
E, önce bunu soracağız.
Hükümetin değişmesi gerekir. Çünkü yabancı yatırım yeni hükümete gelir. Eski hükümetten artık yabancılar da yani şey yapmıyor, itibar etmiyor. Onlar da artık şey yaptı. Yani bir insanı göre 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 aşık olan bir insan aşıklığı da kayboluyor. Yani Tayyip'i artık sevmiyorlar diyebilirim. Yatırım gelmiyor. Yatırımla ülke kalkınır. Çünkü alışveriş, sirkülasyon olacak. Onun yeni hükümet olsa yığınlarla para gelir. Ve birden durum yani değişir, çok değişir. <laughs> Onun için sağ ol.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ya sağ ol.
Nasılsınız acaba?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz hiç.
Teşekkürler, biz de iyiyiz. E, doksan dokuz depreminden bu yana yirmi beş yıl geçti bildiğiniz gibi. Şu an İstanbul bir depreme hazır mı? Büyük bir depreme hazır mı?
Maalesef üzüntüyle belirteyim, hazır değil. Ee, ben buraya geldim. Ee, iki gün oldu oğlumun yanına geleli. Eşim hastaydı. Geldim buraya. Ee, ufak oğlumun olduğu bina elli altmış senelik bina. Hiç önlem alınmamış. İnanın Allah korusun evde bir sarsıntıda merdivenden bile inme şansınız yok. Hiç kaçarınız yok yani. O yüzden ben memlekette duruyorum. Eşim de ben de emekli olduktan sonra kaçtık memlekete sırf bu deprem yüzünden. doksan depremini ben çok iyi yaşadım. Ticari takside çalışıyordum. Etiler'de duraktaydım. İnanın var ya, bende şey panik atak da var. Ölümlerden döndüm korkudan. Yani
Ee, sizce şu an yeterince önlemler alını, alınıyor mu? Peki yetkililere güveniyor musunuz?
pardon,
Yeterli önlemler alınıyor mu deprem için? Yetkililere güveniyor musunuz acaba?
maalesef e, telefonumda bir şey izledim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Üsküdar Belediyesi'nin e, çevresindeki insanlarla ilgilendiğini çok mutlu oldum ama başka hiçbir yerde bu sistem yok. Üsküdar Belediyesi işte bir yerlerde bir yerler açıyor insanlara sığınabilmesi için, kalabilmesi için yemeğini veriyor, çayını veriyor, e, konaklaması için yer veriyor. Bunu başka kimseden de duymadım. Bir tek onu, yani üzüntüyle söylüyorum. Kimse duymadığım için ama Üsküdar Belediyesi'ne buradan ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ee, birçok toplanma alanı şu an A V M'ye çevrildi bildiğiniz gibi. Birçok toplanma alanı şu an A V M şeklinde. Ee, altı Şubat'ta da Kızılay çadır sattı vatandaşlara bildiğiniz gibi depremzedelere. Ee, bu iki konuyla ilgili fikrinizi alabilir miyiz acaba?
O konuyla ilgili bir fikrim yok. Ha şunu da duydum. E, deprem bölgesinde insanların sığınabileceği yerleri e, imar açmışlar. Yani işte ne bileyim bina yapılması için falan filan vesaire bir sürü şeyler yapmışlar. Onları televizyonda duyuyoruz. Tabii üzüntüyle izliyoruz. İnsan canı kadar bu insanlarda acımasızlık. İnsan canı çok kıymetli ama maalesef buna hiç kimse umursamıyor. Böyle söyleyeyim.
Peki sizce ne tür önlemler alınabilir acaba?
Anlayamadım.
Ne tür önlem alınabilir sizce?
Vallahi onu devletin düşünmesi lazım. Ben hiçbir şey diyemem o konuda. Devlet düşünecek onu ama maalesef devlet de düşünmüyor. Bunu açık ve net söyleyeyim. Yani şu, şu an insan canına kıyı hiçbir şey yok. Hatay'daki depremi düşünelim. Onu göz önünde bulunduralım. Bu önlemler zaten yıllar önce alınması gerekmiyor muydu? Ama maalesef, maalesef herkes cebini düşünüyor. Yani söyleyecek çok şey var da burada söyleyemiyorum. Çünkü bakarsın polis polis vardır, sivil beni de alırlar buradan. Anlatabildim mi?
Merhaba.
Peki nasılsınız acaba?
Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim.
Ee, doksan dokuz depreminden bu yana yirmi beş yıl geçti bildiğiniz gibi. Sizce İstanbul, evet, evet büyük bir depreme hazır mı acaba?
Evet, on yedi Ağustos evli oldu. Aynen. Şu an e, yani genelde devletin yapmış olduğu tutumlara bakılırsak e, doğru yolda gidiyor yani şu an. Ama e, tabii bunun için de güç, maddiyat falan gerekiyor. Yani yapsa, yapabilecek o kadar yani. Halkın yapacağı bir şey yok. Herkes maddi durum belli, ekonomi durumu belli. Bir şey yapacağını sanmıyorum yani. Ev, ev fiyatları belli, emeklilerin aldığı maaşlar belli. Yani biraz zor ama yapacak bir şey yok.
Ee, geçen olan depremde on dakika boyunca operatörler ki, e, çöktü bildiğiniz gibi.
Evet, evet.
Ee, kimse kimseye ulaşamadı, evet.
İnternetten dolayı. Evet, aynen.
Ee, altı Şubat'ta da deprem bölgelerinde çadır satıldığını duyduk.
Tabii, aynen. Evet, yirmi üç Nisan.
Bu, evet, bu konu hakkında fikrinizi alabilir miyiz? Ve yetkililere güveniyor musunuz acaba?
Valla e, şimdi yetkililere güveniyoruz çünkü e, başımızda devletimiz var, Allah çok şükür her şeyin başında.
Onu da bir soralım.
Hemen anında seferber oluyorlar. E, güçleri tabii yettiğince. İstanbul gibi bir yerde kalabalık bir ülke zaten şöyle bakıldığında toplum olarak. Yani e, şimdi bir an tabii her tarafa koşacak hali olmayacak devletin ama millet de tedirgin tabii bu anda. Kendi yerden şu evler hasarlı. Ne, ne kadar da yapsa da maddi durumlar belli. Yani adam e, şimdi en basit bir şekilde bir, bir akşam kalmaya bütün millet hastalandı biliyorsunuz. Yani hastaneler falan vesaire. Yani kalacak yer yok. Yani bunun bir bakıma da devlet belli yerlere böyle bir şey koy, konteyner gibi bir yerler koysalar en azından e, spor kompleksi gibi, yani e, çocuk parkları gibi en azından milletin bir an kalabileceği yer olabilir yani.
Hı hı. Peki şu an birçok e, toplanma alanı A V M çevrildi bildiğiniz gibi.
Evet, camilerde kaldılar falan vesaire.
Evet.
Evet.
E, bunu yapan e, kim peki sizce?
Ee, şey A V M
A V M'ye çevrilen. Ya, yani toplu alanların A V M'ye çevrilen kim acaba?
ya onunla pek fazla bilgim yok ama genelde devletin vermiş olduğu kamu sistemleri falan her halka açıktır zaten. Büyük ihtimalle nasıl ca- camiler açıksa e, devletin vermiş olduğu şeyler de belli yani ona göre.
Yeterli alan var mı sizce peki?
E, park alanları e, toplamı yok.
Toplanma alanı.
Fazla yok bence. Çünkü taşıtların e, şu şu anda baktığın zaman ya her evin altı yanında her tarafta taşıt dolu. Doğru düz yoldan geçemiyorsunuz, şey yapamıyorsunuz. Yani biraz zor yani bu konuda. Çadır madır muhabbeti falan da sıkıntılı zaten.
Yani bilmiyorum bana,
Peki sizce toplanma alanlarının imara açılmasından dolayı mı toplanma alanları şu an az?
yani onu tam bilemem de o devletin vereceği kararlar sana sonuçta şehir planlama falan vesaire ona ait oluyor ya. Yani ekseriye. O da ortamı ona göre ayarlamak zorunda ister istemez. Yani şu anki yıkımlar falan yapıldığında ona göre yapılması lazım bana göre. Ona göre yer açılması lazım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun, iyi günler.